Bak. Sefil Ali. Şah-ı Merdan coşa geldi, sırra şikar eyledi. Yağmuru yağdıran benim diye Ömer'e söyledi. Ol dem şimşek yalamadı, yedi sema gürledi. Hem sakidir hem bakidir Nur Rahmanım Ali. Ömer vardı şol Muhammed katına dedi beyan. Ali midir ya Muhammed arşhanede gürleyen, çarkı gerdun elindedir, sırrı hikmet söyleyen. Hem sakidir hem bakidir Nur Rahmanım Ali.
Çay içtik, içiyoruz.
Şarap he.
Şol Muhammed buyurdu ki yektir Ali bir dedi. Bak Allah Allah.
Muhabbetini böldün ama. Bu sizin yapımınız mı?
He.
Peki onun niyetine şey yapayım.
Babamın ya.
Al helal olsun bir bak.
Sen de alır mısın sen biraz?
Alsın.
Bu şeymiş.
Ne?
Kendi yaptığı
Özel yapım.
Özel.
üzümden.
Kendimiz
Daha önce içen var mı?
Biz baktık.
Sen bilirsin abi, bir bakayım istersen.
Güzel.
Biz bakmıştık bizim hanımla.
özel.
Güzel yani.
Baba sana da getireyim.
Yok ben almayayım abi.
Abi.
Ben alsam zaten bu zamana kalmazdı.
Onu sen al.
Pek içmem ama bakayım bir merak ettim.
Yok, kendi yapsın.
Baştan al şunu.
Sönmez içeride bana bir paket versene.
Ne vereyim? Kopma olur mu canım?
Paket sigara.
Sigarayı çok içiyor ha.
Şah-ı Merdan coşa geldi, sırra şikar eyledi. Yağmuru yağdıran benim diye Ömer'e söyledi. O dem şimşek yalabadı, yedi sema gürledi. Hem sakidir hem bakidir Nur Rahmanım Ali. Ömer vardı şol Muhammed katına dedi beyan. Alemidir ya Muhammed arşhanede gürleyen, çarkı gerdun elindedir sırrı hikmet söyleyen, hem sakidir hem bakidir Nur Rahmanım Ali. Şol Muhammed buyurdu ki yektir Ali bir dedi. Hüvel evvel, hüvel ahir, her şeye kadir dedi. Ali'ye şek getirenler mutlaka gafil dedi. Hem sakidir hem bakidir Nur Rahmanım Ali. Lahmi kelami buyurdu. Dedi Ali demmike. Ali benim veçim dedi. Hak cemali Rabbike. Hükmü baki adil handır ve la ilahe gayrike. Hem sakidir hem bakidir Rahmanım Ali. Hem yazandır hem bozandır levh-i mahfuz kalemi, dertleri dermanıdır yaralının melemi. Hem sakidir hem bakidir Nur Rahmanım Ali. Sefil alim akıl ermez hikmetine Ali'nin, sarraf olan kıymet bilsin kefenine lalinin, aşığa maşık görünür aklını alır delinin. Hem sakidir hem bakidir Nur Rahmanım Ali.
Eyvallah.
O bile diyor ki hem aşığa maşık görünür aklını alır delinin diyor. Şimdi Sevgiden gayrısı dünyada mal, mülk, arazi, şehvet, güzellik, zenginlik hepsi geçici.
Boş.
Tanrı'ya ulaştıran, insanı insan yapan, tekmil insan yapan, insanı kamil yapan, Allah'a ulaştıran, Allah'a götüren hızlı tren. Allah'a götüren hızlı, benim deyimim bu. Allah'a götüren insanı Allah'a götüren hızlı tren aşk. Ama bu aşkı gözyaşlarıyla, ahla vahla, canı yürekten temenni ettirmek lazım. Bu aşkı şehvete dönüştürdün müydü? Allah'la uzak olur, fellah uzak.
Allah.